Selam. Bugün diğer günlerden bir farklı, değil mi? İnsanlar on dört Şubat günü iki farklı şey düşünüyor. Sevgilisi olanlar günü nasıl güzel geçirmeleri gerektiğini, işte alacakları hediyeleri, belki akşam yemeği rezervasyonu mu yaptırsam gibi düşünceler içerisinde oluyorlar genellikle yani. Ama sevgilisi olmayanlarsa neden sevgilim yok sorusunu kendilerine daha sık sordukları bir gün bugün. Peki şimdi sen bu iki farklı düşüncenin hangisi içerisinde yer alıyorsun? on dört Şubat günü daha gelmeden bile insanlar arama butonlarına sevgilime ne hediye almalıyım diye aratmaya başlıyorlar. Bazılarımız bugünü önceden planlıyor, bazılarımız son dakika bir şeyler yapmak için böyle koşturmaca halinde çalışıyorlar. Peki bugünü özel kılan şey aldığın hediyenin büyüklüğü veya maliyeti değil. Bir kere bunda anlaşalım. Sevgiline yazdığın bir not, içten bir sarılış, küçük jestler bile yeterli olabilir. Yani bir şiir okumak, anlamı olan bir şarkı söylemek. Çünkü diğer günler gibi bugün de sevgilinin alacağın hediyenin maliyetiyle ölçülmemesi gereken bir gün. Bu çok önemli. Bugün için en çok alınan hediyelere bakıyorum da seni seviyorum yazılı böyle çikolatalar, oyuncak ayılar, her şeyin kalp şeklinde olduğu çeşitli hediyeler. Yani bunları biraz daha tabii özelleştirebiliriz. Sen veya sevgilin böyle hediyelerden hoşlanıyor musunuz? Biraz bunu bir düşün. on dört Şubat'ta çoğunluğun tercih ettiği hediyeleri almak zorunda hissetme kendini. Yani mesela daha marjinal hediyeler, jestler de olabilir. on dört Şubat sevgililer günü deyince aklına sadece partnerin gelmesin. Ayrıca sevdiğin bir dostun, annen, baban, kardeşin, onlar da bizim sevgimizi hissettirdiğimiz kişiler değil mi sence? Sevdiğin insana yazdığın anlamlı bir mesaj bile onun bugüne böyle mutlu, huzurlu uyanmasına sebep olabilir. Ayrıca arama butonlarında sevgilime ne hediye almalıyım sorusunun aratıldığını söylemiştim ya. Yani bugün aratılan başka bir başlık daha var. Neden sevgilim yok? Belki de normalde bu soruyu o kadar sormuyorsun kendine ta ki bugün gelinceye dek. Yani belki güven problemi, belki hayatına kimseyi almak istemiyorsun. Hayatına kimseyi almak istemesen bile bugün insanın aklına neden bir sevgilim yok sorusu böyle bir zınk ediyor yani, bir düşüyor. Peki hayatına kimseyi almamak senin seçimin, ee, arkadaşın, ailenle de bir şeyler yapabileceğin bir gün olmasının haricinde kendine de iyi gelebilecek bir şeyler yapabilirsin. Yani sevgilim yok kaygısıyla bir kere çevrende aslında çok da içine sinmeyen ama flört ettiğin kişilere adım atarken kendini bulabilirsin. Orada birazcık dikkat, dikkat, dikkat demek istiyorum. Çünkü sırf kendini aman on dört Şubat'ta sevgilim olsun diye aslında çok da fazla bir şey hissetmediğin birisine bir mesaj atarken ya da ararken ya da görüntülü konuşalım derken buluyorsan Burada hem kendi iç dünyana yapmış olduğun bir zarar olur hem de karşındakine. Aman bunu yapma. Yani on dört Şubat sevgiyi tek temsil eden gün değil. Bunun on beşi var, on altısı var, on yedisi bile var diyebilirim. Şimdi bu yapılan hatalardan bir tanesi. Peki neden sevgilim yok diye bir search yaptık değil mi? Arama yaptık Google'da. E, neler çıkıyor karşımıza? İşte şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin, şöyle edebilirsin, şöyle özgüvenin patlar, bilmem ne için beş özellik. Aman ha. Bunlar neler? Çok standart ve genel tavsiyeler. Belki sana hiç uymuyor. Karşındaki insana git güller al diyor yüz tane. Ama karşındaki kişinin güle alerjisi bile olabilir. Mesela bu aklıma gelen şey. Ama yüz tane gül almak yerine senin belki yazacağın bir şiire, senin ona atacağın bir mesaja daha değer veren birisi olabilir. Ondan öyle her tavsiyeyi alıp cebinize atıp kendinize uygun olmayan kıyafetleri üzerinize giymeyi aman ha çalışmayın derim. on dört Şubat sevgiyi içinde hisseden herkes için güzel bir gün olsun. Bu videoda on dört Şubat'ta biraz klişelerden uzaklaşalım kamu spotu verdim. Ve tabii neden sevgilim yok sorusunu kendimize bugün de sorup kafamızın karışıklığını gidermek için birkaç tane tavsiye de verdim diyebilirim. Eğer bu videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı unutma. Aynı zamanda kanalıma abone olmadıysan kanalıma abone olabilirsin. Ayrıca aşağıya yorum kısmına yorumlarını da yazabilirsin. Ayrıca ileriki videolarda talep ettiğin konular olursa da aşağıya yorum kısmına bırakabilirsin. Kendine çok iyi bak, sevgiyle kal.